Merhaba arkadaşlar. Bugün bir basketbol topu çizecek ve boyayacağız. Hem çizerken hem de boyarken size basketbol topları ile ilgili çok eğlenceli bilgiler anlatacağım. Basketbol ilk oynandığında toplar aslında futbol topuymuş. Düşünsenize, futbol topuyla basket atmaya çalışmak. İlk turuncu basketbol topu ise 1950'lerde yapılmış. Rengi özellikle seçilmiş. Çünkü sahada çok daha kolay görünüyor. Bir basketbol topu ortalama 7000 kez sekebilir bozulmadan. Yani çok dayanıklı. Basketbolu ilk bulan James Naismith oyunu başlattığında topu pota yerine aslında şeftali sepetine atmış. Basketbol topunun üzerindeki çizgiler sadece süs değil, oyuncuların topu daha iyi kavrayabilmesi için yapılmış. Ve işte basketbol topumuzu çizip boyadık. Artık hem rengini öğrendik hem de onun hakkında eğlenceli bilgiler keşfettik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki boyamada görüşürüz.